Arkadaşlar merhaba, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Gençler, kulüpten biliyorsunuz silme cezalı yaptım ve kulübüm ne oldu biliyor musun Adil? Direkt kapandı abi, sildim ve geri giremedim kulübe. O yüzden yeni bir kulüp açıyorum şimdi.
Hmm.
Kulübün ismi çok güzel. Kulübün ismi
Çok düşündük ama bayağı düşündük bunun ismini.
çok düşündük abi. Bu arada hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Evet gençler, kulübe herkes de bekliyoruz. Kaç kupa yapacağız bilmiyorum ama abi videoyu bir durdurun. Gençler videoyu bir durdurun, yorumlara yazın. Sizce kulübün ismi nedir? Tahmin edin. Tahmin edene helal olsun. Sabitleyeceğim yorumunu cidden. Abi tahmin edin ama ilk yorumlardan. Evet, açıklayalım mı?
Bence açıklayalım kanka.
Tamam. Arkadaşlar eski kulübümüz soba borusuydu. Şimdi ise eskici kuruyoruz, tamam mı? <laughs> Eskici. Şimdi yeni kulübümüzün ismi Eskici gençler. Herkese bekliyorum. Kulüp oluştur dedik baba.
Evet.
Rozet değiştirelim baba. Ne koyalım?
Rozet kanka eski bir şey olsun şöyle.
Eskiciye ne gider? Eski burada burada ne eski var?
Hmm.
Kanka eski bir şey de şu çok hoşuma gidiyor ya.
Ee, olur onu koy.
Tamam, bunu koydum.
Tamam.
Kulüp adı Eskici nasıl yazılıyor?
Eskici. Eskici geldi.
S.
Ki
C. <laughs> Arkadaşlar oğlum eskici böyle mi yapıyor?
eskici. Kanka çok değişik okudum ben bunu abi, biliyor musun?
Ee, Halil Örenler önderliğinde
Eskici tayfa. Ya da es
Eskici Halil Örenler önderliğinde Eskici tayfa.
Süper.
Arkadaşlar kulübümüzü oluşturuyoruz. Katılım açık. Kupayı kanka kupayı
Şimdilik abi bence üçünü çek ya.
kanka üç bin çok az.
Ciddi misin?
Tabi sınır kaç biliyor musun?
Sınır kaç?
Sınır son ay sınır yirmi beş bin.
yirmi beş bin.
Kaç yapalım? Bir yirmi iki bin yapalım. Yok yirmi iki hevesin iki oha.
Ama o <laughs> on bin yap.
Gençler bir on beş binle on beş binle başlayalım. Kaç yapalım yorumlara yazın. Bir de bu videoya kaç like gelsin abi ya?
Şöyle bir e, arkadaşlar üç yüz bin like gelirse <laughs> beni burada <laughs>
Vallahi gelsin artık like ya. Aynen. Gelir gelir üç yüz bin like. Gelir. Abonemiz üç yüz bin değil ama eskici tayfa atar. Arkadaşlar bir haftadır video yoktu çünkü neden? Ee,
Abi çünkü biz geldik birazcık Halil zaman ayıramadı.
bir hafta boyunca evde değildim ben bu arada.
Evet.
İşte düzenleme yapıyordum içerik şeylerinde artık e, ben edit yapamıyordum videolarımda. Artık Adil sağ olsun editlerimizi yapacağı için her gün kanala video gelir. Her gün gelmesi şerefine beğeni atın da bakalım abi. Aile dostu kapalı açık diyor. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Oluşturuyorum gençler.
Oluşturup.
Hayırlı uğurlu olsun.
Oldu ya.
Evet.
Kimse yokmuş kanka. Acaba eskici böyle mi yazılıyor?
Arkadaşlar eskici kulüp e, kodunu şuralara bir yere koyarız. Arkadaşlar eskici diye bir kulübümüzü açtık. Eskici. Doğru mu yazdık? Eskici.
İnşallah kanka. Bana çok değişik bir şeymiş gibi geliyor.
Aynen öyle. <laughs> Eskici. Şu anda benim ee, bu kaç biliyor musun? bin yirmi dört ya. Ben bundan biraz çekeceğim.
bin yirmi dört.
Oyunu unutmuşum abi. Konuşmayı unutmuşum.
Aynen.
Abi ne diyorsun bir...
Bu arada arkadaşlar beni hatırlayanlar var mı? Eski bir videoda güzel bir spike çıkarmıştık. Onu zaten videosunu şimdi buraya bir yere koyacağım.
Aa, aga be. Yenge açıyor şimdi arkadaşlar. Hop bastı.
Abi.
İyi mi?
Oha! Oğlum neyse en iyi karakter geldi.
Ya harbi mi? He.
Lan benim asıl hesabımda yok.
İzlersiniz.
Çok eskisin be. İki tane mega kutu açalım gençler.
Evet.
Altı verdi. Aman yarabbim.
Ne verdi? Altın mı?
Karakter çıkmıyor ama değişik bir şey çıkar herhalde.
Altın veriyor.
Hop. Abi neye çıktı? Yapış. Yapış sıvı.
Yapış sıvı.
Bu ne, Barley'e çıktı ya.
Kanka eskicinin aklında bu.
Şimdi hop beş verdi, bundan çıkmadı abim. Ne dedin? Leon. Leon çıktı.
Ne çıktı?
Karakter Leon çıktı.
Nasıl Leon çıktı lan? Hani nerede?
Valla bak abudur. Şu çıktı kanka. Şu çıktı, efsanevi en iyisi. Ne diyorsun kanka?
Oy. Kanka süper ya. Neyi çıktı şimdi bunun?
Kanka bu çıktı komple.
Komple karakter çıktı.
Aynen öyle Leon.
Altıncı seviyede mi çıktı direkt?
Bende yoktu. Kanka altıyı geçti ya, beşte de tek attık lan, böyle bir şey yok ya.
Ciddi misin? Oğlum çok iyi lan.
Abi çok iyi ya.
Vay be.
İstersen bununla bir oynayayım. Merak ediyor musun?
Oyna kanka bir merak ettim.
Tamam abi.
Ama bu yeni çıkardığınla oyna.
Oğlum oyuna haftalardır girmemişim ya.
Bu ne ya?
Kanka hesaplaşma tek diyorum.
Tekti.
O zaman oyuna da böyle bir professional öncesinde.
Şimdi herkes tek mi oynuyor?
Herkes tek oynuyoruz arkadaşlar. Adil bu oyunu bilmiyor fazla.
Süper. Ama oynayacağım.
Abi Leon çıktı ya, inanılmaz bir şey. Çok iyi karakter kanka.
Leon he oğlum ya. Bilmez miyim?
Bu arada gençler kanala abone olsalar var ya Adil ne güzel olur. yüz otuz üç binde iki aydır yüz otuz üç bindeyiz kanka.
Ciddi misin?
Tabi iki aydır.
İki aydır. Sabit.
Kanka sabit.
Allah Allah. Arkadaşlar bir abone olalım da bir mutlu edelim şu kardeşimizi ya. Ee, yarın iki yüz bin oluruz inşallah kanka.
Aynen öyle. Kanka bence olur, eskici tayfa olur.
Oğlum oğlum.
Ya bu da klana gelmek isteyenler de sadece kesinlikle abone olsun gençler.
Baba geliyor baba. Kardeşim.
Adil ölüyorum. Adil.
Oğlum vur, vursana oğlum. Oğlum, vur vur.
Tam dur kanka, öyle olmuyor.
Nasıl oluyor? Vur işte kanka. Boşluk tuşuna bas. Öldü öldü, bir tane vur, bir tane vur, bir tane bir tane. Lan vur.
Öldü.
Öldü.
Adil öldü.
Uf, oğlum ben niye strese sokuyorsun sen?
Dört yük.
Vursana adamı.
Kanka dört yük topladım. Arkadaşlar hazır mısınız şimdi? Ebe ebe ağlatıyoruz. Oo.
Aha orada pes. A, kanka öldün, geçmiş olsun.
Ah!
Esana.
Ah! Ölüyordum Adil.
Kanka oraya girsene. Şey at.
Böyle biraz can doldurayım kanka. Oğlum oyuna en son.
Base atabiliyor musun? Oha. Abi bayağı vuruyorsun ha sen.
Ah! Adil.
Team kullan. Bak bir şeyim var.
Oğlum ben o bir şey, ne işe yaradığını ben de bilmiyorum.
Ateşim var.
Gençler vallahi bilmiyorum.
A, öldü.
Aa, hesaplaşma teke tek kaldık.
A tek tek. A orada bak.
Çocuk adamla.
Orada orada.
Adil adı çocuk adam.
Ha, he. Oy. Ulan kaç lan? üç bin canı kaldı. Vur.
Kanka benim yakından vurmam lazım, yakından.
Allah aşkına vursana. Kanka döndün. Oğlum adam. Oğlum orada bir şey çıkıyor. Kanka. Vur lan.
Kanka yakından.
Vur lan.
Ananı avradını satayım, ben şeye dalmışım. Ayıya daldım. Yanlışlıkla ayıya daldım abi. Oto sıktım ya. Oto.
Ne yaptın lan sen?
Kanka oto sıktım, ben elle elle seçmedim. Ayıya çarptı ya abi. Böyle bir şey olamaz.
Abi.
İkinci olduk, çok iyi. Leon Budra bu çıkmıştı.
Adil şimdi kardeşim izle arkadaşlar. Şimdi kardeşim buradan sen, sen bir karakter seç bakayım.
Hı.
Gençler bu arada kanala her gün video gelecek. Buradan bir tane karakter seç.
Şimdi kanka bak ben böyle ben şimdi kanka bana göre sanki böyle en böyle güçlüsüne geliyor biliyor musun?
Al seç. Ne geliyor? Onunla oynayacağım.
Böyle en güçlü.
Abi çok kritik şu an seçtiği karakterle oynayacağım.
Oy.
Hiçbir şey bilmiyor. Yakın mı uzak mı skill mi skill mi ne atıyor hiçbir şey bilmiyor. Hadi.
He.
Adam akıllı bir karakter seç.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Senden tek ricam be. Heh.
Frankenstein.
Frankenstein. Abi bunu elimize verirler ya hesaplaşmada.
Seçtim abi. Bence oyna kanka. Bence en güçlü karakter bu.
Abi çok zor ama senin için oynayacağım.
Kanka adam adam maşallah kendine bakmış, yiğidim benim.
Aynen. O zaman e, sürprizi söylüyorum Adil, hazır mısın?
Oha cana bak. Söyle kanka.
Normalde buraya kadar söylemeyecektik ama
Hı. Ne abi? Oha ne biçim vuruyor lan?
videonun videonun burasında söyleyeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle önemli, burasında söyleyeceğim ama.
Evet.
Arkadaşlar benim bir tane
Kanka vur şunu.
öldü kanalım var.
Oha.
Burada söyleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bir tane kanalım var, Halil Örenler. Biliyorsunuz oyunda taş çok pahalı. Elmas, elmas çok pahalı. E bizde de bakiye var. Hatta isterseniz birazdan şey yapayım, göstereyim size abi. Ben de burada videonun söyleyeyim ki çok katılım olmasın.
Hı. Olur.
Abi videoyu burada durdurun. Gidin Halil, aynen Halil Örenler YouTube'a yazın.
Hem seni izleyen insanlar bir şey olur.
Bu soba borusuna zaten abonesiniz. Bir de Halil Örenler yazın arkadaşlar.
O ne lan?
Ee, Halil Örenler yazın, abone olun gençler. Bu nasıl karakter ya? İçinizden üç kişiye miydi? dört kişiye de yani çok güzel bir taş verebiliriz. Hatta iki bin taş değerinde yapabilirim bunu. üç veya dört aboneler kısmından seçeceğim bu videonun. Abi videonun şu an beş altıncı dakikasında varızdır.
Aynen öyle.
Burada özel söyledik çünkü buraya kadar izleyen kimse yok.
Ya buraya kadar izlediysen zaten kardeşim hak etmişsindir ya. Değil mi?
Aynen öyle abi. Yani denk gelir. YouTube'a Halil Örenler yazın. Şu anda yedi yüz kaç bin abone? yedi yüz elli yedi bin. Bakalım kaç abone olacak yani.
Kanka vursana şunu kafasını ya.
Kanka vurulmuyor işte, kolay değil öyle.
Ha vur şuna. Vallahi.
Hop!
Aha ye onu ye onu ye onu ye onu.
Yedim onu, yedim. Yedim.
Oh içtim bak. Aha kanka arkandan beyzbol sopalı biri geliyor Adana'da.
Abi bak. Kanka o Bibi ebemizi letler.
Bibi mi? Oğlum Bibi Bibi vur kanka vur kafasına kafasına vur. Vur ağzını üstü.
Öldü öldü.
Aa vur lan lan.
Ağzını yüzünü sevdiğim.
Kanka vur bir tane vur vur.
Ananı uğradım. Aa, abi Piper bizim elimize verdi.
Nasıl nasıl anasını.
Aga Piper Piper şu var ya, ibine vurdu bize.
Ya nasıl kardeşim ya.
Neyse.
Oğlum gittin kızı öldüm be.
Kanka seçtiğin karakterde hayır yok ki, tipe bak. Herkes tek mi oynanır? Futbol topu bundan iyi oynanıyor. Topu.
Şeye benziyor. Taş Devri diye bir tane çizgi film vardı ya, oraya benziyor. Neydi onlar?
Çocuk adam.
Onlar kimdi?
Yani bilmiyorum. Gençler şu anda kulübü kurduk eskici diye hiç kimse yok.
Eskici.
Eskici yapamadım nasıl?
Yapsana kanka abi.
Eskici. Kanka içten girmek lazım. Ritme uyamıyoruz bak.
Eskici. Dur olmadı. Nasıldı? Eskici. Yok kanka biz uyduramıyoruz. İtici geliyor. Bize böyle nasıl diyeyim?
Aynen abi.
<laughs> Ne durumlara düştük ya Adil.
Aynen.
Evet arkadaşlar bu arada TikTok videosu atalım mı Brawl Stars, izler misiniz bilmiyorum.
Devam ki.
Cezalı mı yapalım videoları? Video içeriklerini yazın ha buraya kadar izliyorsanız.
Olabilir.
Ha bu arada dedi ki bak bakiye vardı ya bende, bir bakalım. Yeni bir kostüm varsa alacağım ama. Mesela Viking balı alacağım.
Viking.
Mesela kaç çekeyim?
E, yetmez mi kanka senin şeyin?
Yeter bir yetmiş T L yatırayım. Yani bir yatırak. bin olsun orası ya düz. yüz yetmiş taş şu anda. Kaç bakiyeyi merak ettim. iki bin iki yüz kırk var. Çekiliş için falan almıştım arkadaşlarımızın hesabı ama Halil Örenler'e abone olmuyorlar.
Aynen.
Çok garip.
Yani bu, bu bütün para çekilişe mi ayırdın? Ne yaptın?
Ya bu daha da yatıracağım kodlar var yani. Sıkıntı yok.
Vallahi bu.
Kod, kod şeklinde de hediye edebiliriz. Ama gençler benim istediğim Halil'e abone olmanız. YouTube'a Halil Örenler yazın. Zula kanalım. Bildirimleri açın. Şimdi dokuz yüz kırk bir taş vardı ve şu anda bakalım
Ödeme başarılı. Güzel. bin yüz olması lazım. bin yüz on. bin yüz on bir.
bin yüz on bir ve ben o kostümü alacağım abi.
Vay.
Nerede?
Nerede abi?
Winky Ball. Güzel bir kostüm ya kanka.
Evet.
Hop.
Boom.
Efsane. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Eskici kulübümüze gelmeyi unutmayın. Soba borusuydu eski kulübümüz.
Evet, biz de o kulüpteyiz. Sizleri de bekliyoruz.
Biz de oradayız. Ee, eskici diye kulübümüzü kurduk. Kanalımıza abone olun. Canlı yayın açar mıyız? Açarız yakında. Her gün video gelecek inşallah. Yani abi gel geliyor diyorum ama atamıyorum. Niye?
Çünkü kanka yani işin çıkıyordur herhalde. Bilmiyorum ki.
Aynen öyle. İşimiz çıkmıyordu ama artık buradayız. Soba borusuyla kalın, eskiciyle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben de geleceğim. Kapı koluyla.
Gel.
<laughs>